Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlere havalı fren sisteminin çalışmasını açıklayacağız. Şekilde görülen şematik sistem üzerinden açıklamamızı yapacağız. Motorun çalışması ile birlikte havalı fren sisteminin hava depolarına kompresör tarafından hava basılır. Depolardaki havanın basıncı basınç ayar subabı yani emniyet subabı ve kompresör regülatörünün çalışması ile kontrol altında tutulur. Basınç düşük olduğunda aracı hareket ettirmek imkansızdır. Aracın frenine basıldığı zaman pedalın altında bulunan fren subabı çalışır. Basınçlı havanın ön ve arka fren odalarına gitmesine müsaade eder. Basınçlı havanın itme kuvvetinden faydalanarak fren pabuçlarının kampanaya doğru açılmasını ve frenleme yapılmasını sağlar. Frenleme sona erdiğinde hava hızlı bir şekilde boşalarak fren tekerlek mekanizmasının serbest hale geçmesini sağlar. Böylece sistem tekrar frenleme yapılmasına hazır hale gelir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.